Hanımla arana büyü yapmışlar. Senin işlerine nazar değmiş. Evinde huzursuzsun, bunalıma girmişsin, daralmışsın, bunalımdan çıkamıyorsun. Sana büyü yaptıkları kesin. Böyle şüphelerin içine girdiysen bak burada gördüğün mübarek hoca bir tavsiyesi vardır. Yapanlar etkisini, tepkisini görmüştür. Test olmuştur. Ciddi manada eve huzur, bereket gelmiştir. Şimdi madde madde gidelim. Çok kısa. Öyle uzun uzun değil kardeşim. 19 tane Lev Enzenne ayeti kerimesini okuyorsun. Haşr suresinin 21 ve 24. ayeti kerimesini Google'ye yaz. Bunların ikisini Arapça olarak okuyorsun 19 kere. 19 tane ayetel kürsü okuyorsun. 19 kere Elem neşrah leke sadrak. İnşirah suresini okuyorsun. 19 tane Felak okuyorsun. 19 tane Nas okuyorsun. 19 tane İhlas okuyorsun. 19 tane de Fatih okuyorsun. 19 tane de Subhaneke. Bunları okuyorsun. Okurken nasıl okuyacaksın? Dikkat et buraya. Bir tane sürahi önüne koyacaksın. İlk başta Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Daha sonra ayetlerin başında sadece besmele ile başlayacaksın. 19 kere okunacak. Fakat her seferinde suya üflenecek. Ama dikkat et buraya. Hani cama yaparız ya böyle. Ağzımızdan bir buhar çıkar. Cama buhar yaparız ve sileriz. Aynen onun gibi düzgün suya üfleyeceksin. Sonra bu suyu damacana gibi büyük bir kaba koyup bir kısmını da bir tasın içine koyacaksın. Tasın içine ellerini böyle batıracaksın. Evin her tarafına, köşesine, altına, üstüne, her tarafına çok dağıtmadan da yani ufak ufak serpiştireceksin. Bir andan da dua edeceksin ama dikkat et, bu suyu tuvalete, banyoya sepme sakın. Bu suyu seperken Allahu Teala'ya içinden, kalbinden dua edeceksin. Ya Rabbi, Allah'ım, hanımlarım bozuk, boşanma aşamasına çıktım, işim gücüm rast gitmiyor, evimde bereket yok, huzurum kalmadı ya Rabbi, Allah'ım. Böyle o suyu seperken Allah'tan yardım isteyeceksin kardeşim. Dua en etkili mevzudur. Mesela diyeceksin ki ya Rabbi cinlerin şerrinden sana sığınırım. Görünmeyen şeylerin şerrinden sana sığınırım. Öyle cinler, öyle şeytanlar var ki özel olarak sadece karı koca arasını aşmak için görevli şeytanlar vardır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Tabi daha sonra suyu damacanın içine koyacaksın. Gelen gidene o sudan ikram edeceksin Allah'ın izniyle. Mahmud Efendi Hazretleri bunu yapana büyü tutmaz. Nazar tutmaz. Nazar değmez. Büyü varsa büyü bozulur. Nazar varsa nazar kalkar. Evde kavga gürültü olmaz. Muhabbet olur, huzur olur.
Evini terk eden geri gelir. Gözü dışarıda olan hanım, gözü dışarıda olan erkek evine bağlanır. Ama ihlasla yapacaksın kardeşim. Şimdi açıklama bölümüne ben bunları tek tek yazıyorum. İnşallah evinde sıkıntı, problem varsa bunu yap. Bu ayetlerdir kardeşler. Ayetlere sarılıyoruz. Kimseden yardım istemiyoruz. Bizim derdimiz, sıkıntımızı Allah'a arz ediyoruz. Allah'ın ayetlerini okuyoruz. Ki zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları okumuştur kardeşler. İnşallah inanarak yapın. İtikadınız tam olsun. Allah'tan başka bize yardım edecek yoktur kardeşler. Allah'a emanet olun.